Fen bilimleri öğretmeninin yandaki şemada noktalı alan bırakılan yerlere neler yazabilir sorusuna öğrenciler aşağıdaki cevapları veriyor. Buna göre hangi öğrencinin verdiği cevap yanlıştır? Arkadaşlar şemaya bakalım. Dünyanın hareketleri, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, güneş etrafında dolanması. Arkadaşlar burada ne oluşuyordu? Gece gündüz oluşuyordu. Yani bir gün oluşuyordu. Güneş etrafında dolandığı zaman ise mevsimler oluşuyordu. Şimdi ona göre öğrencilerin cevaplarına bakalım. Hülya, B'ye gece ve gündüz birbirini takip eder yazabiliriz demiş arkadaşlar. Doğrudur. Tuğba, C'ye mevsimler oluşur yazabilir, yazabiliriz demiş arkadaşlar. Doğrudur. Fatih, C'ye yıl içerisinde sıcaklık değişir yazabiliriz demiş arkadaşlar. Doğrudur. Çünkü mevsimleri kastediyor burada. İnci, C'ye yerel saat farkları oluşur demiş, yazabiliriz demiş arkadaşlar. Yanlıştır. Bunu B'ye yazabiliriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir.